Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün nefis bir mantar kokoreç yapıyoruz. Gerçek kokoreçten hiçbir farkı yok. O kadar leziz. Mutlaka deneyip bu tadı tatmalısınız. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi bir adet kuru soğanımızı yemeklik olarak minnacık doğruyoruz. Bütün her şeyi ufak doğramak önemli olan. Adı üstünde zaten sahte kokoreç, yalancı kokoreç ve kokoreç biliyorsunuz çok ufak doğranır. Minik minik doğruyoruz ve hemen tavaya alıyoruz. Soğanlarımızdan sonra bir adet kapya biberimizin tohumlarını ayıklayıp bunları da çok ince uzun uzun kesiyoruz ve minnacık minnacık bunları da doğruyoruz. Hepsinin çok ufak doğranması önemli olan, ufacık ufacık doğruyoruz ve alıyoruz. Sıra geldi mantarlarımıza. Mantarlarımızı da şöyle hemen birkaç tanesini göstereyim çünkü sıkılmayın. Ben kendim halledeyim. Bunları da minik minik mümkün olduğu kadar ufaltıyoruz. Üstünden bu şekilde satırla geçer gibi geçiyoruz ve iyice ufaltıyoruz gördüğünüz gibi. Tavla zarı gibi yapıyoruz. Şimdi 2 adet domatesimi de ufak ufak doğruyorum. Şimdi soğanlarımızın üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyoruz. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Soğanlarımı birazcık bu zeytinyağda kavuracağım. Soğanlarımı bir 2-3 dakika güzelce kavurdum. Yumuşadılar. Şimdi bu doğramış olduğumuz mantarları ilave ediyorum.
Mantarlarımızı da güzelce kavuracağız soğanla birlikte. Biraz sulanacak, suyunu çekecek, yumuşamış olacak. Mantarlarım güzelce kavruldu. Bıraktığı suyu çektiler. Şimdi hemen üzerine bu doğramış olduğumuz kırmızı biberlerimizi ilave ediyoruz. Kırmızı biberlerle de bir 2-3 dakika kavuracağız. Hemen domatesimizi koyacağız. Biberlerimiz de kavruldu. Sıra geldi domateslerimize. Yavaş yavaş yemeğimiz olmak üzere. Domateslerimizin çok fazla suyunu koymuyoruz. Hemen şöyle bir güzel karıştırıp şimdi sıra geldi lezzetlendirmeye. Bir tutam kadar tuz, bir çay kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kimyon. Hemen buradan biraz çekme karabiber çekmek istiyorum. Yemeğimizi tam bir kokoreç haline bu baharatlar getirecek arkadaşlar. Mis gibi kokmaya başladı şimdiden. Karabiberimi de çektikten sonra en son kekiğimi ekliyorum. Bir çay kaşığı da kekiğimi ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Sadece bir 3-4 dakika kadar domateslerin birazcık pişmesini bekleyeceğim. Ondan sonra mantar kokoreçim hazır olacak. Evet, nefis mantar kokoreçim hazır. Burada olup bu kokuyu duymalıydınız. Gerçek bir kokoreç gibi kokuyor bu baharatlarla. Görüntüsü de çok güzel oldu. Hemen şöyle bir yarım ekmeği kestim. Ortadan ikiye ve güzelce kokoreçimin üzerine batırıyorum. Hem birazcık ısınsın ekmeğim hem de bu yağını iyice emsin, lezzetini alsın. Sonra da içini dolduralım. Hemen ekmeğimizin içini dolduruyoruz. Nefis mantar kokoreçimiz hazır oldu. İnanın muhteşem kokuyor. Lezzeti de bir o kadar güzel. Lütfen bana güvenip bu tarifi eğer şimdiye kadar hiç denemediyseniz mutlaka deneyin ve bu lezzeti tadın istiyorum. İnanılmaz derecede lezzetli. Gerçek kokoreçten hiç farkı yok. İnanın yiyen bile anlayamayabilir. Çünkü aynı dokuya benzedi. Tadı da kokusu da. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Ve tarifimi beğendiyseniz eğer videomu beğenmeyi, henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı da lütfen unutmayın. Bana destek olmak isterseniz eğer tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medyalarınızda tariflerimi paylaşır ve videolarıma ufak da olsa emojiler, yorumlar yaparsanız ve beğeniler atarsanız birçok kişiye videolarımın ulaşmasını sağlamış olursunuz. Ben de size minnet duyarım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hem beni izlediğiniz için hem de destekleriniz için.
Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sizleri seviyorum.